Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün yine iş yerimdeyim ve videomu iş yerimdeyken başlatmak istedim. Gördüğünüz üzere gene bahçedeyiz. Şöyle arkada tavuklar falan var. Yemek yaparken canım sıkıldı. Biraz sizlerle vakit geçiririz dedim bu esnada. Ne yapacağım yemek olarak patlıcan musakka yapmayı düşünüyorum. Yanına pilav. Akşamüstü de salatayı kendileri yapıyor veya yoğurt falan çıkarıyorlar yanına. Ben salata falan yapmıyorum akşama sulandığı için. O yüzden patlıcanlarımı doğradım. Yani bir tur kızarttım. Şimdi ikinci turdayız. Üçüncü turu da kızartacağız. Çünkü yetmeyebilir. Belki kalabalık olabilir akşam. Yanına bir de pilav yapacağız. Canım sıkıldı tek başıma. Sizlerle birlikte çekelim istedim. Yani sizler de bana eşlik edin istedim. Şimdi gidelim bakalım içeriye. Neler yapacağız? Patlıcanımız kızardı mı? Şu çiçeklere bakar mısınız? Allah'ım! Patlıcanımız kızarıyor. Şu şekilde göstereyim size. Yanına kıymayı da koydum. Kıyma atacağım biliyorsunuz üstüne. Bir tur kızarttığım dediğim patlıcan şöyle. Bunu da göstereyim. Bir de sabahtan sütlaç yapmıştım. Tepsinin haline bakar mısınız? Sütlacı taşırdım biraz. Fırında sütlaç yaptım. Tabii bunu çekmedim size. Kendi kendime yaptım. Şimdi şöyle sizi şuraya koyayım. Nasıl olur bilmiyorum. Koymaya çalışıyorum ve koydum. Evet, becerdim. Şimdi patlıcan doğrayacağım tekrar. Çünkü 3. turda kızartmam lazım. Çünkü az olacağına inanıyorum. Şöyle biraz daha kızartalım, soyalım. Soğanın son hali. Bunu da tavaya dökeceğim. Biraz da biber kıymayla birlikte tekrar kavuracağım. Evet, musakkamız hazır. Şöyle netliyor mu bakayım bir. Gayet güzel oldu. Yani güzel görünüyor. Tadı nasıl oldu bilmiyorum. Çünkü ben sevmiyorum. Pilavımız da şöyle olmak üzere. Niye karanlık çıkıyor? Ay, şöyle bahçeye doğru çıkalım. Size göstermek istediğim bir şey var. Görüyor musunuz? Dün şuramı kestirmiştim. Şöyle odaklıyor mu bakayım. Şu baş parmağımı. Şimdi bugün de buramı kestirdim. Her gün bir yerimi kestiriyorum. Oh. Yemeğimi nasıl yaptığımı yani bizzat çekmedim. Sizi sıkmak istemedim. Şuradaki yaprağı güzel şu çiçek var ya, bunu ben ektim arkadaşlar. Evden getirmiştim dalını. Hatta devamı evde var. Videolarda falan görüyorsunuzdur arka tarafında. Çok güzel bir çiçek. Pembe pembe çiçekler açıyor.
Oh, çok şükür bugünkü yemeğimizi de yaptık, kurtulduk. Evet, yine ben yine işten geldim ve mutfaktayım. Akşam için biliyorsunuz arkadaşlar dün nohut yemeği yapmıştım. Etli nohut yemeği. O yüzden yemek yapmayacağım. Sadece pilav yapacağım. Pilav için de tava çıkarttım. Böyle çok az bir çay bardağında falan pilav yapmayı düşünüyorum. Çok bir şey yenmiyor zaten. Bir de şurada iki tane mısırım var. Geçen gün Ebru abla falan gelmişti. Onlar geldiğinde kaynatmıştık. 5 tanesini, 6 tanesini falan. Şimdi 2 tane kalmış. Bu 2 tanesini de ben hani boşuna gitmesin kaynatayım. Büyük bir ihtimalle yenir. Çünkü ben mısırı çok seviyorum. Yanına bir de pilav yapacağız. Bu esnada da biraz sohbet ederiz diye tahmin ettim. Şöyle bir taraftan bunu soyayım da şuradan bir tencere çıkarayım. Siz ne yapıyorsunuz? Siz nasılsınız? Videolarımı sıkıcı buluyor musunuz peki? Bunları bana aşağıya yorumlara yazıp cevaplayabilirsiniz. Video çekerken biraz kendimi kasıyorum mesela ben. Normal hayatta mesela böyle değilim. Biraz daha konuşkanım mesela. Biraz daha neşeliyim. Ama video çekerken kendimi bir kasıyorum. Niye bilmiyorum. Daha alışamadım galiba. İlerleyen zamanlarda alışacağıma inanıyorum. Şimdi telefonumun kamerası da iyi değil fazla. 1000 abonem olduğu zaman falan kamera almayı düşünüyorum. Çünkü telefonla kaliteli bir video olmuyor. Yani tam bir görüntü olmuyor yani. Ama şimdilik idare ediyorum. Öyle işte. Mısırımı da soyuyorum bir taraftan. Şöyle bunun yapraklarını falan ben böyle püsküllerini alta koyuyorum. Bunlarla birlikte kaynadığı zaman daha güzel oluyor. 2 tane mısır var zaten. Yeterli. Şöyle bunun yapraklarından da biraz üste koyayım da. Şöyle. Kaynasın değil mi? Her yeri batırdım gene. Ben mutfakta çok dağınık çalışıyorum. Siz de öyle misiniz? Dağınık çalışıyorum. Sonra toplamaya eriniyorum. Dağınık kalınca da içim rahat etmiyor. Şu tarafa çevirelim. Biraz sıcak su aksın buna. Bir taraftan da pilavımızı vuralım. Şöyle küçük bir tavaya şöyle. Bunu da 82 Salı Pazarı'ndan almıştım daha önce. Sizi de şöyle yanıma doğru alayım. Böyle uzakta kalmayın. Tripodumu. İlk önce ocağımızı yakalım. Su sesi de pek gıcık oldu değil mi? Şöyle gidelim, su sesini biraz kapatalım. Tencerede olsun, su israfı olmasın. Sıcak soğuk fark etmez. Hemen biraz yağ dökelim. Şurada da yağ var aslında ama o zeytinyağı. O yüzden normal sıvı yağ kullanacağım. Şimdi şunu kapatayım da fazla dolmasın. Onu da yan tarafına vuralım.
Şöyle arkasını kapatalım. Aslında bunu düdüklü tencereye vursak daha çabuk kaynar değil mi? Ama vaktimiz var aslında. Gerek yok, böyle kaynasa da olur. Allah'tan işim zor değil arkadaşlar. İşim zor olsa eve gelsem evde de hiç iş yapasım gelmez benim. Allah'tan işim kolay yani. Biliyorsunuzdur. Açıkladım mı bilmiyorum. Önceki videolarımda büyük bir ihtimalle açıklamışımdır. Markette kasadayım arkadaşlar. Ben bir de sabah kahvaltısı, öğlen yemeği falan da yapıyorum bu esnada. Şöyle biraz daha yaklaştırayım da birbirimizi daha iyi görelim. İlk önce şuradan şehriyemizi bir çıkaralım. Tel şehriyeyle mi yapsak ki? Aynen. Biraz şehriyemizi dökelim bir taraftan. Bir de şuradan tahta kaşık alalım. İşim kolay, güzel vakit geçiyor. Yorulmuyorum. Yani işimden, arkadaşlarımdan hepsinden memnunum. Zor bir işim yok. Şehriyemin içine, ay şehriye diyorum, pirincimin içine makarna gitmiş arkadaşlar. Bu nasıl gitti acaba? Aslında hiç makarna da kullanmadım burada ama olabilir. Bu neydi? Şu Mahmut kahve var ya, onun pirinciymiş arkadaşlar. Size şöyle elimde göstereyim. İnce ve uzun. Şöyle görüyor musunuz? Odakladı mı? Hayır, odaklamadı her zamanki gibi. İnce ve uzun bir pirinç. Çok güzel, yani pilavı da çok güzel oluyor tane tane. Ben bunu çok sevdim. Yani BİM'e gelmişti. Zaten her şeyimi BİM, A101, Şok. Şok'tan fazla pek bir şey almıyorum. Çünkü Şok'ta böyle ilgi çekici bir şey olmuyor. Genelde hep BİM yani. Bence bu kadar yeterli. Şöyle bunu da karıştırayım. Genelde BİM'den alıyorum her şeyimi. BİM'de başka da görmedim. Bir defa geldi, bir daha gelmedi. Evet arkadaşlar, siz ne diyorsunuz? Sizce ben videolarımda ilerleyebilir miyim? Abone sayım artar mı? Yani videolarım başarılı mı değil mi? Sizi de getirip götürüyorum benimle beraber. Hani orada tek kalmayın diye. Şöyle bir taraftan pilavımı da yapıyorum. Bir taraftan sizle de konuşuyorum. Bu hafta sonu iznimiz var. Eğer iznimizde herhangi bir aktivite planlamadık ama büyük bir ihtimalle Osmaniye'ye gidebiliriz belki. Çünkü nişanlımın yeğeninin düğünü var. Ondan dolayı bir 2-3 günlüğüne belki Osmaniye'ye gidip gelebiliriz. O da belki, yani belli değil. Ama şimdiden söyleyeyim. Ay!
Gördünüz mü? İnanmıyorum. Ay o niye oldu öyle? Evi yakıyordum. İnanmıyorum. Az daha evi yakıyordum ya. Ay kalbim küt küt atıyor. <laughs> Evi yaka yazdım ya. İnanmıyorum. O niye öyle oldu? Normalde tereyağdan ateş çıkar benim bildiğim kadarıyla. Ama şimdi de ateş çıktı. Aman Allah'ım. Allah'tan tavayı çektim yani. Çekmesem daha da yanacak. Böyle arkadaşlar işteyken de çektim size biraz. Şimdi eve geldim, şimdi gene çektim. Motorda da çekmek istiyordum aslında size motor sürerken falan ama motorda daha acemi olduğum için böyle tek elle falan tutmaya cesaret edemiyorum. Aslında yapsam yaparım ama gene de ne olur ne olmaz, o yüzden çekmedim. Bir gün motorumu da çekerim size aşağıda. Tabii Hakime'nin videosunda görmüşsünüzdür belki ama karanlıkta yarı belli yarı belli değil. Daha yeni öğreniyorum ben de motoru. Böyle işte pilavımız da pişsin. Onu da ağzını kapatmadım. Kapatsam mı acaba? Bence kapatayım değil mi? Kapatayım daha çabuk pişsin. Onun kapağı şurada galiba. Kapağını bulamadım. İnanmıyorum ya. Tencerenin kapağını bulamıyorum. Tamamdır. Böyle pişsin. Videom fazla da uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Bugün zaten fazla bir bilgilendirici bir video olmadı. Sadece bir vlog tarzında çekmek istedim. İş yerinde ne yaptığıma dair, bahçede, evde böyle bir video çekmek istedim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve benim yani videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bu kadar. Gideyim bir üstümü falan değiştireyim, bir kendime geleyim, yemek de pişsin bir taraftan değil mi? Hadi herkese iyi akşamlar. Tabii ben bunu akşam çekiyorum ama sabah atacağım. Herkese günaydın diyeyim bari.